Merhaba. Şimdi de hatır indirimi ve müterafik kusur indirimi hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum. Hatır indirimi bir insanın bir insanın menfaat karşılığı olmaksızın arkadaşın arkadaşı taşıması en önemli örneği. Sırasında bir kaza meydana gelirse bu kazadan dolayı kendisine açılan tazminat davasında sürücü şöyle bir iddiada bulunuyor. Tamam, ben bundan sorumluyum ama ben de onu hatır için, arkadaşım olduğu için taşıyordum. Bir miktar indirim yapın. İşte bu bir miktar bugün yüzde yirmidir. Yargıtay kararlarıyla belirlenmiştir. Bu indirimden aracın sürücüsü, aracın işleteni ve sigorta şirketi faydalanabilir. Bu hatır indirimi. Bir de müterafik kusur indirimi vardır. Müterafik kusur da kazanın oluşmasına etkisi olmamakla birlikte zararın artmasına etkisi olması. En tipik örneği kasksız motosiklet kullanmak ve kafaya alınan darbe sonucunda yaralanmak veya ölmek. Yine emniyet kemeri takılmaması olması. Emniyet kemeri takılmıyor, araçtan fırlıyor ve rahmetli oluyor. Bu da bir müterafik kusurdur. Bu indirim de yüzde yirmidir. Yani siz bir kaza oldu, sürücüye dava açtınız veya araç sahibine veya sigorta şirketine emniyet kemeri takılı değildi deyip bunu da ispatladığı takdirde yüzde yirmi alacağınız tazminattan indirim yapılır. E şimdi hem arkadaşınızın aracında yolcusunuz, hatır indirimi var. Hem de müterafik kusur olan bir durum var. Alkollü bir kişinin aracına bindiniz veya emniyet kemeri takılı değildi. Bu da tespit edildi. Yaralanma da bu sebeple oldu. Ne oldu? yüzde yirmide indirim yapılacak. Dikkat! yüzde kırk ediyor değil mi? Hayır, yüzde kırk değil. yüzde otuz altı eder. Nedir? Önce yüz bin lira olduğunu düşünelim zararın. yüzde yirmisi indirilir. Geriye seksen bin kalır. seksen binden de yüzde yirmi müterafik kusur indirimi indirilir. O zaman yüzde seksenin yani seksen binin yüzde yirmisine on altı bin. yüzde on altı indirilir yani totalden. Toplamda yüz bin lira hakkınız varken altmış dört bin lira alırsınız. bir milyon varken altı yüz kırk bin lira alırsınız. O yüzden özellikle emniyet kemeri sizin kontrolünüzde olduğu için emniyet kemerini takmayı unutmayın. Akrabanın akrabayı taşımasında yakın akrabalarda hatır indirimi olmaz. Çünkü benim teyzemi taşımamda maddi ve manevi menfaatim vardır. Aile içi bir menfaatim vardır. Bu taşımada hatır taşıması olmaz, indirim yapılmaz. Dikkat! Eşin taşınması, çocukların taşınması, iş sırasında taşınmada hatır olmaz. İştir. O zaman da zaten iş kazası olur. O ayrı bir mevzu, ayrı bir deniz. Şimdi kısaca hatır ve müterafik kusuru anlatmaya çalıştım. Bu indirimlere dikkat edin. Emniyet kemerinizi takın. Motosiklet kullanıyorsanız kaskınızı takın. Alkollü kişinin aracına binmeyin. Ehliyetsiz olduğunu bildiğiniz bir kişinin aracına binmeyin. Aracınızı bir başka birine asla vermeyin. Umarım faydalı olmuştur. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.